Resulullah sallallahu aleyhi ve alihi vefat ettiğinde ve Ebu Bekir'e biat edildiğinde Ebubekir'in babası Ebu Kuhafe'ye yazdığı bir mektup vardı. Ebu Bekir bu mektubu babasına, Resulullah'ın halifesine en yakın kişiden gönderdi. Bundan sonra insanlar bana razı oldular çünkü ben bugün Allah'ın halifesiyim. Eğer bize katılırsan bu gözlerini daha da memnun eder. Bu mektup birkaç satırdan oluşuyordu. Ebu Kuhafe mektubu okuduğunda elçiye sizi Ali'den alıkoyan neydi diye sordu. Elçi, o genç yaşta dedi. Kureyş ve diğerlerinde çok fazla öldürme gerçekleştirdi ve Ebu Bekir ondan daha ünlü. Bu, Ebubekir için ikinci bir belgedir. Eğer başka bir erdemi olsaydı onu da belirtirdi ama sadece bunu söyledi. Ebu Kuhafe dedi ki, eğer mesele yaşla ilgiliyse ben Ebu Bekir'den daha hak sahibiyim. Ali'nin hakkını yediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve alihi ona biat etti ve bize de ona biat etmemizi emretti. Sonra Ebu Bekir'e bir cevap mektubu yazdı. Ebu Kuhafe'nin oğlu Ebubekir'e bundan sonra mektubun bana ulaştı ve onu çok detaylı ve şiddetli buldum. Ben bu tanımı söylemeyeceğim. Çünkü onun bazı kısımlarının birbirini çürüttüğünü gördüm. Bir kere Resulullah'ın halifesi diyorsun. Bir kere Allah'ın halifesi diyorsun. Bir kere de insanlar onunla razı oldu diyorsun. Bu karmaşık bir meseledir. Yarın çıkması zor olacak bir işe girme. Ve bunun sonu seni ateşe ve pişmanlığa götürmesin. Ve kıyamet günü hesap sırasında kendini kınayan nefsin azabından sakın. Çünkü işlerin giriş ve çıkışları vardır ve sen bu işin senden daha layık olanını biliyorsun. Bu şeyi biliyorsun. Allah'ı görüyormuş gibi gözet ve onun sahibini, Emirül Müminini bırakma. Çünkü bugün onu bırakmak senin için daha hafif ve daha güvenlidir. Kitabı kapattı ve elçisine verdi.